Rüyada çukur görmek ne anlama gelir? Rüyada çukur görmek, rüya sahibinin tedbirli hareket etmesi gerektiğine, bazı tehlikeli durumlarla karşılaşabileceğine, çevresindeki insanlara dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada çukur kazmak ise ortak işi yapıyorsa ortaklarına dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada çukur kapatmak ise rüya sahibinin bazı gerçekleri görmemezlikten gelmesine, ne yaparsa yapsın bu gerçeklerin zamanla ortaya çıkacağına delalet eder. Rüyada çukur açmak ise bazı dedikodulara ve yalanlara maruz kalmaya delalet eder. Rüyada çukurun içinde insan görmek ise sıkıntıya, bazı problemlerle mücadele etmeye, problemleri atlatma adına düze çıkmak için gayret etmek gerektiğine delalet eder. Rüyada çukur kazan birini görmek ise rüya sahibinin olumsuz bazı işlere karışabileceğine, bu hususta dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada kendini çukurun içinde görmek ise bazı tehlikeli durumlara delalet eder. Rüyada evin içinde çukur görmek ise aile içerisinde bir takım sıkıntılar ve problemler yaşamaya delalet eder. Bu rüya uyarıcı bir rüyadır. Yapmış olduğunuz işlerde, ailenizde ve çevrenizde dikkat edilecek durumların olduğunu ifade eden uyarıcı bir rüyadır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.